Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle TikTok videosu izliyoruz arkadaşlar. Yanımda Mıstık var.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir de şimdi sessiz ol Alperen.
Tamam, başlıyoruz.
I don't understand you Turkish people. You work for money while we are working for our honor.
Biz Türklerde de bir atasözü vardır. Herkes ne eksiği varsa onun için çalışır.
Bu arada arkadaşlar Larin'den izliyoruz bu videoyu.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bize de Larin'e de.
Atarsanız da şey çıkar.
I got a Glock and it's pointed at you.
Ne o? Leon çıkar. Biz de atalım mı? He?
Doopity doo doo.
It's me, Mario.
Hmm.
Evet arkadaşlar, Faruk Okçuluk kursuna hoş geldiniz.
Nasıl bir Allah aşkına Dynamite.
Kurs ücreti elli T L'yi verdiniz inşallah hepiniz.
Bilmiyorum.
Şimdi kursa başlıyorum arkadaşlar, izleyin. Bak. <laughs> Kurs bitti arkadaşlar. Hocam atmadınız bile ya. elli T L'yi bu kadar aslanım. Bir sonraki kursta Okyay'dan çıkacak arkadaşlar.
Hocam.
Nasıl yapmış adam? Hileli server yüklemiş adam.
Hı?
Hileli server yüklemiş adam.
Herkes atlıyor.
Ses.
Çekimi al. Ağır çekimi al.
Kardeşim, yılan yap kendine.
Kardeşim yılan yap kendine.
Ужасненько. Ужасненько. Ужасненько.
Ay ananı s*** senin ben. Paçat diyoruz lan sana.
Sövme anama, sövme.
Çık lan dışarı, oynamıyorsun. Çık dışarı.
Yok ya.
Bana mı kapatıyorsun lan sen? Yallah.
Geri bas lan. Geri bas lan.
Aga ne oluyor sana aga?
Ver lan elini. Lan bana bak, bir daha bu çocuğa elini kaldır, senin elini kopartırım ha.
Şaka yapıyorlar abi.
Yapmayacaklar lan. Yapmayacaklar. Bundan sonra kimse bu çocuğa bir tane fiske bile vurmayacak. Elini kaldırmayacak. Kimse bu çocuğa bir iş yaptırtmayacak. Anladın mı beni?
Abi benim için önemli değil.
Benim için önemli lan. Benim için önemli.
Yüzüme bir su çalsam be ha? Olur mu?
Olur olur olur.
Tabii. Eyvallah kardeşim. Eyvallah.
Peki bu acelen nedir? Sonuçta kara toprağa varmayacak mıyız?
Doğrudur kardeşim. Sıcaktan eridim be.
Cehennem ondan daha sıcak.
Salih Amel? Sen misin kardeşim?
Benim kim olduğum...
Kardeşim ben kaçıyorum.
Beni yenemezsin.
Biliyorum evet. Ama o yenebilir.
Hello.
Tamam sus.
Senin o kalbinden silinen aşk var ya, benim kalbimde dövme dövme. Hiçbir şekilde çıkmıyor, hiçbir şekilde silinmiyor. Artık delireceğim.
Gel kızım ben
Yapacağım.
Özlediğim biri var ama yapabileceğim hiçbir şey yok.
Sizi az önce fark ettim ve aklıma bir fikir geldi. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Düşünsenize biz evlensek ve bir çocuğumuz olsa. Çocuğumuz sizin kadar akıllı ve benim kadar güzel olsa. Ne kadar iyi olmaz mı? Ha. Ama bu üzerinde çok düşünülmesi gereken bir konu. Çünkü farklı ihtimallerle de karşılaşılabilir. Başka ihtimal anlayamadım ben ama kusura bakmayın. Aslında anlamamanız normal. Bir örnek vereyim. Mesela çocuğumuz benim kadar çirkin, sizin kadar da aptal da olabilir.
Arkadaşlar kanala hoş geldiniz. Bugün Siri ne derse onu izleyeceğiz. Siri.
Siri. Denesin kuru.
Gidenler de sanıyor ki kalanlar ağlıyor. Sen radyoyu kapattın diye şarkılar yarıda kalmıyor aslan parçası.
Ben fakirim, bana para verin. Git fakir.
Sen de kısa boylusun ama.
Sana ne benim boyumdan? Aa sana ne?
Lorene arkadaşlar abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Bakın. Yok, bildirimler de açık, like'ımızı da attık arkadaşlar. Bugün sizlerle videomuz bu kadar da görüşürüz. Bye. Bye. Bye.